Faiz nasıl meşrulaştı? Yahudilerde faiz. Yasaklandıkları halde faiz ve insanların mallarını batıl yollarla yemeleri nedeniyle onlardan kafir olanlar için can yakıcı bir azap hazırladık. Nisa Suresi 161. Yüce Allah faiz yemeyi Yahudilere yasaklamıştı. Ancak onlar bazı hilelerle faiz yemeye başladılar ve bu emri çiğnemeleri nedeniyle cezalandırıldılar. Tefsiru İbn Kesir, Darul Kurtubil İlmiye, 2. cilt sayfa 415 ve devamı, Nisa Suresi 161. ayetin tefsiri. Kur'an-ı Kerim, Yahudilerin yasaklanan faizi yediklerini haber verse de bu emri nasıl çiğnediklerini haber vermez. Haliyle onların tarihine başvurup faizi nasıl meşrulaştırdıklarını araştırmak durumundayız. Elimizdeki Tevrat nüshalarına baktığımızda faizi meşrulaştırma sürecinin izlerini görebiliyoruz. Halkıma, aranızda yaşayan bir yoksula ödünç para verirseniz ona tefeci gibi davranmayacaksınız. Üzerine faiz eklemeyeceksiniz. Mısır'dan Çıkış, 22. bölüm, 25. Bir kardeşin yoksullaşır, muhtaç duruma düşerse ona yardım etmelisin. Aranızda kalan bir yabancı ya da konuk gibi yaşayacak. Ondan faiz ve kar alma. Tanrından kork ki kardeşin yanında yaşamını sürdürebilsin. Ona faizle para vermeyeceksin. Ödünç verdiğin yiyecekten kar almayacaksın. Levililer 25. bölüm 35 ila 38. Ancak Yahudiler zamanla kelimeleri yerinden oynatarak kitabı tahrif ettiler. Bakınız Nazmut Durer, Burhanuddin el-Bikai, Darul Kitabil İslami, 5. cilt sayfa 501 ve devamı, Nisa suresi 161. ayetin tefsiri. Tevrat'ın bu açık hükümlerine şu eklemeyi yaptılar. Kardeşinize para, yiyecek ya da faiz getiren başka bir şey ödünç verdiğinizde ondan faiz almayacaksınız. Yabancıdan faiz alabilirsiniz ama kardeşinizden almayacaksınız. Yasanın tekrarı, Tesniye, 23. bölüm 19-20. Böylece Allah'ın mutlak olan faiz yasağına bir kayıt getirdiler. Yahudilerin kendi aralarında faiz haram, ancak onların dininden olmayanlarla faizli işlem yapmaları helal olacaktı. Raab isimli bir din bilginleri şöyle der. Bir Hristiyan paraya ihtiyaç duyduğunda Yahudi ona fahiş oranlarla faiz koyup borç vermeli, her yönden onu baskı altına almalı, sürekli faiz oranını arttırmalı, tüm malını vermeden kurtulamayacağı bir borç altına sokmalı, gerekirse yöneticilerden de yardım alıp tüm malını elinden almalıdır. Er-Riba li Said el-Kahtani, Matbaatus Sefir, sayfa 9. Evet, başka milletleri soymak ve onların tüm mallarını ele geçirmek Yahudiler için dini bir hedeftir. Bankacılıksa bu anlayışın ete kemiğe bürünmüş kurumsal halidir. Kur'an indiğinde Yahudiler faizi mutlak olarak helal görmüyor, kendi aralarında faizden kaçınıyorlardı. Ancak Medineli Araplarla ticaret yaptıklarında faizli işlem yapıyorlardı.